Nare'nin koltuğuydu bu. Melek'le Nare hep bu koltukta otururdu.
Ben bilmeden buraya ne kadar oturdu ki bu koltukta? Ne kadar kaldı bu hastanede?
Hastam hakkında konuşmam ben, söyledi sana. Nare hakkında sor.
Türkçe ondan mı öğrendin?
Evet.
Sana Türkçe öğretecek kadar uzun kaldı demek. Bak yalan söyleme, rahibesin sen.
Bana Türkçe öğretecek kadar uzun zamandır arkadaşız biz. Burada ne kadar kaldı cevap yok.
Kızım burada doğmuş. O burada doğum yapmış. Bir akıl hastanesinde. Peki neden?
Ben de on sekiz yaşında babasız bir çocuğa hamile kalsam akıl hastanesine düşerdim.
Peki o zaman bana şunu söyle. Biz ayrıldıktan bir sene sonra, Hıdrellez'de Mayıs ayında ben Montenegro'ya gittim. Orada bana İsviçre'de zengin bir Türk'le tanıştı, onunla beraber yaşıyor dediler. Aradım telefonu, bir adam açtı. Na, onun da sesini duydum. Kim o aşkım dedi. Sekiz yıl önce. Mayıs ayında Hıdrellez'de. O burada mıydı, çıkmış mıydı? Benim bunu gerçekten bilmem lazım.
Otello biliyorsan.
Otello? Otello kim? Bir de Otello mu var? İsviçre zengin Türk yetmedi, bir de gavur mu?
Elvan ablam yok mu?
Yok. Bundan böyle Elvan yok. Bu evde onun adı anılmayacak gari.
Halis ana?
Deyve, niye oldu bize böyle? Bütün musibetler üstümüze yağıyor. Mahkemede rezil olduğumuz yetmedi. Kendi çatımızın altında bile bir arada duramıyoruz. Sancar beni kovdu. Konağa kaçak göçek giriyor. Yahya Elvan'ı kovdu. O şimdi nerede bilmiyorum.
Ne?
Sen de eve Gülsiye. Ne zaman düşman olduk biz? Ne zaman böyle olduk?
Ana, kişinin kendini ettiğini alem bir olup etse edemezlerdi rahmetli dedem ya. Sen daha iyi bilirsin gari. Hay sana.
Ana! Ana!
İyi misin? Ne oldu?
Har, göğsüm ağır kalbim.
Halis anam ne oldu? Halis anam, ana, Halis anam!
Kalp krizi geçiriyor.
Yahya! Yahya ne oldu? Ne oldu?
Sen hangi yüzle buraya geliyorsun?
Evden kovdun Yahya. Hastaneden de kovman ya. Söyle anam mı? Gülsiye. Anam mı? Kalp krizi Erman abla.
Senin yüzünden. O kadına şahitlik ettin diye kalp krizi geçirdi anam.
Otello'nun bir çavuşu var. Adı Iago. Çok kötü adam. Otello'nun zayıf taraflarını biliyor. Kıskançlığı ve şüpheyi biliyor.
Ne yapıyor ki?
Iago, Otello'ya, karın seni aldatıyor diyor. Otello da Iago'ya inanıyor.
Bir lafla mı inanıyor?
Nein. Beyaz bir mendille. Desdemona'nın bembeyaz bir mendili var. Iago o mendili alıyor, başka bir erkeğin odasına bırakıyor. Otello da o mendili buluyor. Iago'ya inanıyor.
E sonra ne oluyor?
Karısını öldürüyor. Kendisi de intihar ediyor.
Beyaz mendil yüzünden. Karısını mı öldürüyor? Beyaz mendil yüzünden.
Niye? Sen de kırmızı bir kuşak yüzünden Nare'yi ölüme sürüklemedin mi?
Atladım uçurumdan ha?
Cevabı bende ya da başkasında arama. Kalbinde ara.
Ya kalbim bir şeyleri göremeyecek kadar karanlıksa?
Dua et. Işıklar yanacaktır.
Mesai bitmiş.
Benim çıkmam lazım. Bir hastama uğrayacağım. Bunu Nare'ye almıştım. Seni anlaması için. Giderken burada bıraktı. Bana bundan öğretti Türkçeyi.
Altlarını sen mi çizdin o mu?
Oh!
Benim için akılsızca ama çok seven biri değil. Kolayca kıskanmayan ama bir kez de kıskandı mı kendini kaybeden biri diye söz edin benden.
Benim çıkmam lazım. İstersen kal, oku. No problem.
Hiçbir şey anlatmadan kaçayım diyorsun yani.
Ben sana çok şey anlattı.
Ama benim gerçeklere ihtiyacım var.
Senin gerçeklere ihtiyacın yok. Senin sana ihtiyacın var. Sen kendini kaybetmiş. Dışarıda yok sen. İçine bak.
Ha. Ava giderken avlandın ha? Seni yerde ararken gökte buldum. Ne yaptın lan ona söyle!
Sancar ben kimseye bir şey yap.
Yalan yok. Senden duyacağım. Sen benim dokunmaya kıyamadığım kadına ne yaptın lan söyle!
Ben ona hiçbir şey yapmadım Sancar.
Aa, yalan yok lan! Yalan yok. Yalan yok. Söyle lan. Söyle ne yaptın?
Sancar. İnan bana kardeşim, kimseye hiçbir şey yapmadım.
Söyle lan! Söyle. Neden kaçtı ha? Montenegro'dan neden kaçtı söyle!
Sancar Nare'ye inanma yalanlarına lütfen. İnanma onun yalanlarına.
Hiçbirinize inanmıyorum lan. Hiçbirinize inanmıyorum, tamam mı? Gözümün içine bakarak söyleyeceksin lan. Tamam mı? Ne yaptın lan ona? Montenegro'dan neden kaçtı söyle!
İnanma kardeşim, niye inanıyorsun?
Bırak lan! Lan bırak! Akın! Söyle! Bırak!
Beni bıçakladığı için kaçtı. Onu durdurmaya çalışıyordum. Beni bıçakladığı için kaçtı.
Niye durduruyordun lan onu? Niye durduruyordun Akın? Niye durduruyordun lan onu? Ha?
Çünkü senin düğününü engellemeye geliyordu.
Düğünümü bilmiyordu lan. Düğünümü bilmiyordu ki. Öldüreceğim ben.
Biliyordu, biliyordu. İnanma, inanma ona. Beni bıçakladığı için kaçtı. Öldüğümü zannetti. İnanma lütfen bak. Sancar yemin ediyorum.
Soracağım lan. Muğla'ya gidince soracağım. Ama önce seni öldüreceğim.
İzabel benim.
Nare? Thanks God. Nare, Sancar geldi.
Korktuğum gibi. Ne oldu?
Bana çok pres yaptı. Ama ben çok az şey anlattı.
E tamam. Çok bir şey bilmiyor yani.
Don't worry, çok az.
Ya sen ne hakla? Ha ne hakla, ne hakla?
Sen de iyi alıştın ha Dandun.
Alıştırdın Sancar Efe, alıştırdın. Öyle şeyler yapıyorsun ki bağıra çağıra atamıyorum öfkemi.
Tamam Nare, sakin ol. Sadıç sen de deli misin, divane misin ya? Buralar dar mı geldi sana? Gittiğin her ülkede gözaltına alınmak ne demek ya?
Sonra konuşalım abicim, sonra.
Gediz sen beni arabada bekler misin?
Bekleme bekleme. Benim arabam var. Sefirin kızını bırakırım.
Bekle bekle.
Bekleme bekleme, ben kızımı göreceğim zaten.
Ben arabada bekliyorum.
Sim kartımı ver. Sana inanamıyorum ya. Sana gerçekten inanamıyorum ya. Ya sen ne hakla benim sim kartımı yürütürsün? Ne hakla gidip İzabel'i sorguya çekersin? Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Vay hemşireye bak sen. Yememiş, içmemiş, ispiyonlamış ha. Gıybet onlarda günah değil mi ya?
Delireceğim ya. Delireceğim gerçekten.
Yapmadığın şey değil. Bu arada için rahat etsin. Rahibenin ağzı sıkıymış, hiçbir şey anlatmadı.
İnanamıyorum sana. Gerçekten inanamıyorum. Yüzüne söyleyince dinlemiyorsun. Söylemeyince dere tepe aşıp hafiye kesiliyorsun. Ya sen nasıl bir dengesizsin ya?
Sen de çok dengeli değilmişsin. Adam bıçaklamışsın. Haline bakılırsa doğru. Sen... Sen gerçekten Akın'ı bıçakladın mı? Ya bıçağı elinden alsaydı kızım, ya sana bir şey olsaydı, ha?
Annen kalp krizi geçirmiş.
Ne?
Anjiyo yapmışlar, stent takmışlar. Şu an yoğun bakımda.
Evde bekle beni, konuşacağız, bir yere kaybolma.
E haydi şimdi çekilin. Ben kayınlama misafirlerini hazırlayayım. Böyle olmaz. Böyle, böyle görmesinler. Hasta gibi.
Sayende suçlu gibi gördüler ya Elvan.
Benim sayemde değil ana. Senin sayende.
Menekşe.
Buyur ana.
Beni sen temizle.
Yengeciğim.
Zehra. Ana.
Oğlum. Korkma. Korkma annem bak iyiyim ben. Hiçbir şeyim yok korkma.
Benim kızım dolabında senin gömleklerin için yer ayırdı.
Ne?
Benim kızım seninle bir aile olabileceğimizi düşündüğü andan itibaren bana cephe almaya başladı.
Sefirin kızı.
Benim kızım başka bir evi olan evli babası ile ilgili hayaller kurmaya başladı.
Biliyorum.
Ve sen sırf benim ağzımdan laf almak için hiç girmemen gereken eve giriyorsun ve bunu da kızını kullanarak yapıyorsun. Yapma Sancar Efe.
Bana bak, ayarsız ayarsız konuşma. Ben o lafı alabilmek için kızımı kullanmam. Bunun için kızımı kullanmama gerek yok. Ha. Hazır konusunu açmışken. Akın neden bıçakladığında bana geldin?
Hani sormak vakti değil, bulmak vaktiydi? Bul o zaman.
Bulmak için İsviçre'ye gittim. Montenegro'ya gitmeyeceğim mi sandın?
Gidecek misin?
Anlaşılan gideceğim. Sefirin kızı. Ne bulacağım orada ha? Ya susmasana kızım. Hadi anlat. Montenegro'da ne oldu da geldiniz? Ya kurban olayım anlat bak, bu kez söz dinleyeceğim. Dinleyeceğim seni. Bak inanacağım diyemem ama dinleyeceğim. Otello bu kez hıyarlık etmeyecek. Hadi anlat.
Otello?
Altını çizdiğin yerleri okudum. Aslında sana hiçbir şey sormayacaktım. Kendi cevaplarımı kendim bulacaktım. Ama kitap okuduktan sonra bir kez daha sormaya karar verdim. Artık bu yoldan dönüş yok. Gerçekleri bulmadan durmayacağım. Ama bir kez dinleyeceğim seni.
Ya geç kaldıysam?
Etme.
Akın Bey'i bulmaya çalışan kişinin kızının peşinden ta Montenegro'ya kadar gelip benim kafamı kıran Sancar Bey olduğunu düşünüyorum. Doğru mu?
Eğer onunla tek başına bağlantıya...
Doğru düşünmüşüm. Sağ olun efendim. İyi günler size.
Dur! Biri daha var. Çok para kazanabiliriz. Birlikte. Ortak.
Ortak?
Hayırdır? Bunun için mi bizden gelmek istedin? Tüm konağın önünde anamı küçük düşürmek için mi?
Höst! Karısını kapının önüne koyan adam bana yol yoldan mı öğretiyor? Ben buraya eşyalarımı almaya geldim Yahya. Kaçın önümden.
Nerede kalacaksın?
Sokaklarda kalmama gönlü ev vermeyen kadının yanında. Nare'nin evinde. Oldu mu?
Buradan çıkıp Sefirin kızının evine gidersen bu eşikten bir daha adımını ataman Elvan. Bu da sana yemin olsun.
Senin beni bu konaktan ilk kovduğun gün var ya Yahya. Ben zaten o gün bir daha bu eşikten içeri adım atmamaya yemin ettim.
Burası bizim duvarımız olsun. Bütün duvarları rengarenk ezi yapalım mı? Bizim ellerimizin izi olsun mu?
Olsun anneciğim. Bizim evimiz, bizim izimiz. Sıra sende hadi. Hadi hadi.
Baba, senin rengin de mavi olsun mu?
Babam? Babam ben...
Babasız aile olmaz ki. Baba izi olmayan ev olmaz ki.
Anneciğim ama...
Tamam, babam bizde kalamıyor. Tamam, gömlekleri dolabımızda olamıyor. Banyoda havlusu olamıyor.
Kapıda ayakkabıları olamıyor, tamam. Ama burada ezde mi olmasın? O kadar da mı aile olamıyoruz?
Niye bıçakladın?
Yapma.
Bak oyun bozanlık yok. Ben dürüstüm, hadi.
Ben sana cevabını veremeyeceğin sorular sormuyorum. Aynı şey değil.
Sen de sor.
Sormayacağım. Çünkü ben neden diye sormayı bırakalı çok uzun zaman oldu.
Sen de sor hadi.
Sormayacağım dedim.
Ya sor kızım işte, söyleyeceğim, sor.
Neden evlendin Allah'ın cezası? Hadi bunu cevapla. Hı? Beni neden kapıya koyduğunu biliyorum. Seni asla affetmedim, affetmeyeceğim de ama biliyorum ya, biliyorum. Ama neden evlendiğini bilmiyorum, oldu mu? Bunu bize nasıl yaptın Sancar Efe?
Akın haklıymış.
Ne?
Sen gerçekten düğünü bilerek mi geldin?
Akın böyle mi söyledi?
Senin düğünü engellemek için geleceğini o da durdurmaya çalışırken senin onu bıçakladığını söyledi.
Sen Akın'la mı?
Ya boş ver şimdi Akın'ı. Sen gerçekten düğünü engellemek için mi geldin? Ama neden?
Merak etmişimdir belki.
Neyi?
Her şeyi. O imzayı nasıl atacaksın merak etmişimdir. O dua nasıl açacaksın? O kuşağı nasıl çözeceksin? Gerçek ihanet nasıl oluyormuş merak etmiş olamaz mıyım Sancar Efe?
Beş dakika önce. Beş dakika önce gelemez miydin ha? Beş dakika lan, beş dakika. Beş dakika önce gelemez miydin?
Nikahtan mı?
Nikahtan. Nikahtan beş dakika önce gelemez miydin ha? Beş dakika lan, Allah'ım delireceğim ya.
Delirme. Delirince geçmiyor. Ben denedim. Geçmiyor. Bu arada marinada çalışmaya devam edeceğim. Evli bir adamın şartları umurumda değil. Merhaba. Yardım lazım mı?
Stepne patlak çıktı. Sizde var mı?